Mutluluğumuzu paylaşmak için. Yorum okumak için açmıyoruz biz. Arkadaşlar şu an yayını kapatıyorum. Takip ederseniz yarım saat sonra tekrar yayın açacağım. Çıkmadan takip etmeyi unutmayın.
Ha, bunlar bana küfür ediyor daha çok.
üç yüz dört yüz kişi var şu an benim yayında. Güzel Güzel değil mi?
Görüyorum, görüyorum. Ben hepsini görüyorum.
<laughs> Bence gayet iyi.
Yazık kafamız arkadaşlar.
Takip etsinler söyle bari.
Takip edin bari. Beni sevmeyenler takip etsin de görelim.
İşini biliyorsun ha. Arkadaşlar takip etmeyenler
Bu eskiden amına koyayım çok sakin piç olmuş artık ya. Burada piç ya. Sen hep yiyorsun amına koyayım bir sigaralar gibi.
Ya.
Geçtin orada selam bile vermedin.
Kudurdum.
Nerede?
İyisiniz.
Amcam oturuyordun, rahatını bozmak istemedim. Bak boynundan öptüm.
ya bir
Boynundan. Kimi öpüyorsun boynundan?
Aha balık koptu.
Aa. Ay. Didem.
Hoşlaşıyorum.
Didem.
Kıskanıyor sonra.
Didem orada mı?
Mı bile?
Didem burada. dört yüz kişi de Didem değil.
Bacanaklar. Arkadaşlar Baran bir uçta, Didem bir uçta. Nasıl ikisini birlikte gösterebilirim? Olmuyor. Aa oluyor.
Bunlar bir gelmediler ha.
Aa bak burada, ikisi de burada. Benle de Doğuş.
Oo hediye geliyor. İpek, İpek seni sevdim ben ha. <laughs> Sen çok... Hadi bakayım.
İyi seyret.
Hadi bakayım Yiğit. Yiğit su.
Vurun buraya.
Nerede Yiğit? Suda.
Evdeymiş. Evdeymiş.
Vay nereden biliyorsun?
Arkadaşlar.
Ha, ha, sen işini biliyorsun ha. Konuşuyorsunuz demek.
Arkadaşlar mavi tiki takip edelim. Sude nerede yazmaya başladılar yine. Batu burada mı?
Berfin'e yakın olalım.
Berfin'in koluna bakar mısın Ensar?
Benden uzaklaşma, internet cebimde.
Bak dört yüz altmış sekiz oldu. beş yüzde arkadaşlar.
Bak Ema, Didem, Berfin bir arada.
Biliyorsunuz. Ana birileri Berfin'i öpüyor.
Şu an nikah masası abi.
Evet. Berfin şimdi takı masasını açtı. Doğum günleri.
Evlilik masasındayım ama damat gelmedi arkadaşlar. Doğan nikahı zorla evlendiriliyorum ben.
Doğan'ı bıraksak sonra değiştiririz.
Beyoğlu Belediyesi'ne kafa attığım için buradayım arkadaşlar.
Evet, başvurdu patron.
Doğan sen otur, sonra biz Photoshop'ta değiştireceğiz.
Valla.
He.
Bakalım kime dönecek o kafa.
Biz sen otur.
Doğan Can'la Berfin mi evleniyor şu an?
Evet, YouTuber.
Beyoğlu Belediyesi'ne kafa attığımız
Beyoğlu Belediyesi'nin verdiği yetkiyle sizi kardeş ilan ediyorum.
Evet, bizi bizi koca, bizi koca karı ilan ediyor.
Başvur.
Ha, ben de
Beyoğlu Belediyesi'ne.
Bu da şahit.
Ben de şahidim.
Başvurduk bugün Beyoğlu Belediyesi'ne.
Başvur bir daha. Bir daha başvur bakayım. Of tamam Berfin.
Vurduk.
Doğan da başvurdu.
Başvurduk patron.
Tamam, sizi Sizi abi kardeş ilan ediyorum.
Başka ne yapalım?
Mavi siki gidiyordu çocuğun.
Seço.
Bir aldım benim yaş tutmayan kullanıcı diyor bana.
Eyvah. Ulan çocuğun. Hemşerimden bir baklava.
Bu gece ay bile
Tamam.
Bugün Berfin'in doğum gününü kutluyoruz.
Kanka zenci gibi gözüküyor.
Takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Yarım saatte bir böyle canlı yayınlar açacağız.
Ben mutsuzum ama.
Nazar boncuğumuz da geldi. Baklavamız da geldi.
Poğaça ya, poğaça lazım bize.
Poğaça gelmiyor. Benim hemşerim bana baklava gönderiyor. Diyarbakır'dan hem de.
Sayfa açtım mutluluk için.
Tamam yüz K arkadaşlar.
Al şunu ya, yayın düştü oğlum.
Ver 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 ver.
Sen TikTok çekti.
üç yüze düştü.
Sen bu işi anlamıyorsun abi.
Toplu slow girek mi?
Mavi tik iki K yapayım mı yayını şimdi?
Yapabilir misin patron?
Hemen.
Vallahi on numara olur.
Arkadaş,
iki K yapma bak.
Gel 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 gel.
Arkadaşlar şimdi ben yayını kapatıyorum.
Geç ortaya geç.
İyi ki doğdun Berfin. İyi ki doğdun Berfin. İyi ki doğdun. Ah, yanıyorum ama. Lan durun!
Götüne tutuyorlar ama.
Ben seni öldürmeyeyim.